Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına Hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim kanalımı istemede kalın arkadaşlar Şimdilik sabahından bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.